Evet, kaydımıza da başladık. Bugün P D F'te sayfa sekizdeyiz. Ee, bir tane yine plan çizimimiz var. Görmüş olduğunuz gibi burada duvar, pencere, kapı, e, duvar taramalarımız, ekstra olarak merdivenlerimiz vesaire bunlar mevcut. Çizim için bir başlangıç noktası belirleyeceğiz. Ee, dokuz yüze totalde sekiz yüz ellilik bir alan içerisinde yapılmış fakat buradaki görmüş olduğunuz balkon için ferforjelerin olmuş olduğu alanlar. Bu kısım ise merdivenin ve girişin olduğu kısım olarak değer kazanıyor. O yüzden çizime başlarken başlayacağım noktayı bu alan olarak belirleyip beş yüz otuzdan başlayacağız ve parça şekilde burada ilerlemeye çalışacağız sizlerle beraber. Burada zaten bize verilen belirli ölçüler var. Pencere için bir boşluk verilmiş. İki duvar arasındaki boşluk bize verilmiş. Ee, daha sonra dikkat etmemiz gereken başka ne var bu alan içerisinde? Yine pencerelerimin boşlukları yüz elli yüz elli tam karşı kısmına doğru verilmiş. Şimdi en dışarıdaki verilen ölçü bize yapılan çizimde tam ölçünün değerini veriyordu. Bir altındaki ise görmüş olduğunuz gibi duvarla balkonun ferforje kısmının olduğu alanı bize veriyor. Bir altına indiğinizde de size detaylı olarak duvarların, pencerelerin, eee, ve diğer duvarın genel olarak ölçülerini veriyor. Yerleşim şekilleri bu şekildeydi. Bu tür planlar, e, çizeceğiniz zaman ölçülendirmeye de bu şekilde dikkat edin. Bana yollamış olduğunuz dosyaları kontrol ettiğimde bazılarınız yapmış, bazılarınız yapmamış. Buna, e, özen göstermeye çalışın. Olabildiği kadar alanları ölçülendirmeye çalışın. Çünkü proje içerisinde, e, çok fazlasıyla bize lazım oluyor. Şimdi dediğim gibi bir başlangıç noktası belirleyelim kendimize ve ardından, e, nasıl devam edeceğimize vesaire karar verelim veya dilerseniz komple tüm ölçü üzerinde de çizip çalışmamızı gerçekleştirebiliriz. Tercih sizin. Ama tabii burada, e, tamamını tüm ölçüye göre çizerseniz ve poliline ile çizdiğinizde, offsetlediğinizde buranın da kalınlıkları farklı gelecektir. E, o yüzden fazla tavsiye etmiyorum. Yine bilginiz olsun, denersiniz. Olmadı buradaki çizgiyi silip içeri kısma yeniden bir çizgi çekerek devam edebilirsiniz. Duvar kalınlığımız bize yirmi santim olarak verilmiş. Burayı da on santim olarak değerlendirme şansına sahipsiniz. Buraya bir ölçü verilmiş. beş, on, on beş verebilirsiniz. Yeter ki duvardan daha fazla kalın olmasın. Her zaman yaptığımız gibi U N Enter diyerek çizim kısmımızı santimetreye çevirmemiz gerekiyordu. Ve daha sonra orta modumuzu aktif ederek çizime başlayabilirdik. Ortho modu aktif etmek için F sekiz tuşunu kullanabiliyordunuz. Bunları not almadıysanız not alın. İlerleyen zamanlarda size lazım olacaktır. Şimdi L Enter diyerek başlayalım çizimimize. Bize ilk verilen ölçü beş yüz otuz, sağ alt taraftaki duvardan verilmiş durumda. Buraya beş yüz otuz Enter dedik ve burayı parça parça da çizebiliriz. Tüm olarak da çizebiliriz. Tüm olarak çizip daha sonra pencere boşluklarını veren ölçülere göre ayarlama şansına sahibiz. O yüzden ben buraya direkt sekiz yüz elli Enter diyorum ve buradaki alanın çizimini gerçekleştiriyorum. İç kısma doğru yine beş yüz otuzluk bir uzunluğumuz mevcut. beş yüz otuz Enter dedik ve buradaki duvar kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi içerideki duvar bakıldığında şu anda buradayız. Tümden tüme alt kısma kadar uzanmakta. O yüzden direkt buradaki alanı birleştirebiliriz. İçeri doğru offset'ini verebiliriz. İç kısmını şu şekilde birleştirmiş olduk. Daha sonra salon içimize bir, e, alan verilmiş. Projede size gösterelim. Şimdi buranın ölçüsü karşı tarafında verilmiş. Görmüş olduğunuz gibi otuz yazan kısım. Birinci noktası bura, ikinci noktası bura. Burası otuz santim. yüz santim buradaki alanımız geliyor. yüz otuz, yirmi santimde şuradaki çıkıntımız var. Totalde yüz elli santimlik bir alanımız mevcut. Tabii ilk önce kafanız karışmasın. Şurayı bir içeri doğru offsetleyelim. Tamamını seçtim. Bunu joinlemem gerekiyordu. Daha sonra objemi seçtikten sonra O F Enter diyerek içeri doğru kalınlık vermem lazımdı. Burada verilen duvar kalınlığı her yerde yirmi olduğu için yirmi Enter diyerek içeri bir offset almış bulunmaktayım. Eğer e, line kısmındayken offsetlerseniz e, ekstradan trimleme işlemi çıkacak. O yüzden bütün çizgileri seçip e, daha sonra J Enter yani join diyerek e, bir polyline haline çevirebilirsiniz. Tekrar L Enter diyordum. Bir hizalama yöntemimiz vardı bizim. Kenar noktasında bekliyorduk. Endpoint yazısını görüyorduk. Ve mouse'umuzu yukarı doğru çektiğimizde arkasından böyle kesik yeşil bir çizgi geliyordu. Hizalama çizgilerimiz. Burada bizim gireceğimiz yer ilk başta yüz elli Enter dedik. İç kısma doğru bize verilen total uzunluk üç yüz yetmiş.
Daha sonra dışarıdaki duvar uzunluğu ise beş yüz altmış. E, tekrar içerideki kısım üç yüz yetmiş. Enter diyorum ve E S C diyerek komuttan çıkıyorum. Bir kere tıkladım. üç tane çizgiyi yine seçiyorum. Ve daha sonra J Enter diyerek bunu bir polyline'e çeviriyorum. İlla çizginin tamamının kapanmasına gerek yok. Daha sonra O F Enter, yine aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Buranın kalınlığı da yirmiymiş. yirmi Enter dedik. İç kısma doğru yirmi santimlik duvar kalınlığımızı da vermiş olduk. Yapmamız gereken ikinci işlem buradaki merdiven kısmını ayarlamak ve balkon kısmını ayarlamak. Buradaki alana yakındım. Şimdi geldik. Buranın ölçüsü bazen yazmayabilir veya parça parça yazabilir, toplamaya üşenebilirsiniz. Kenar noktasına gelip beklediğimde zaten size buranın hizasını verecekti. Tıkladım. Geldim buraya tıklayarak kapattım. Ve daha sonra bu ikisini seçerek yapmam gereken işlemi yapacağım. J Enter diyorum. Daha sonra çizmiş olduğum çizgiyi seçip O F Enter diyorum. Dediğim gibi buranın kalınlığı olabildiğince ince olması bizim için yeterli. Balkon için alanımızı da çizmiş olduk. Şimdi de dışarıdaki merdivenleri çizmemiz gerekiyor. <clears throat> Şimdi bana burada verilen ölçü, yine bakmama gerekiyor. Kenar noktasında bekledim. Hizasını aldım ve buradaki çizgiyi çekiyorum. Totalde üç yüz yetmiş santim olarak bir alan verilmiş bize. Şimdi merdivenlerimiz için şu alanda bize bir ölçü verilmiş durumda. otuz, otuz, tekrar otuz, altmış dediği kısım şundan kaynaklı. Bunun hizası pencerenin ölçüsünü bize veriyor. Dilerseniz buradan da ölçü alabilirsiniz ama buradan da ölçü alabilmeniz için size ekstradan bir yer verilmiş. otuz, altmış, yüz yirmi. Yani buradan bu noktaya kadar yüz yirmi santim olduğunu ve pencerenin geleceği noktayı bize belli ediyor. Şimdi O F Enter diyeceğiz. Tekrar bu sefer otuz Enter diyorum ve objemi seçiyorum. Ve sağ tarafa doğru bir, iki ve üç. Yanlış görmediysem evet, üç basamaklı merdiven kısmımızı da oluşturmuş oluyoruz. Şu anda projenin dış temel kısımları bitmiş durumda. Yapmamız gereken bir alan var. Ee, içerideki yapacağımız kısımların, kapıların trimlerini vesaire bunları göstereceğim sizlere. Ee, şimdi bize ilk giriş kapısı lazım. Giriş kapısından başlayalım. Sonra devamından ilerleyelim. Ve daha sonra içerideki duvarları oluşturmaya başlayabiliriz. Şimdi buradaki alanı yapabilmeniz için size verilen ilk önceki alan burası. Yani otuz santimlik bir e, alanımız mevcut. Daha sonra yüz santimlik bir giriş kapımızın olduğunu bize gösteriyor. Zaten kapıların yanına yaklaştığınızda da buradaki değerlere dikkat edin. E, ilerleyen zamanlarda AutoCAD'deki çizimleri üç D Max'e aktardığımızda buradaki değerleri kontrol etmemiz gerekiyor. Giriş kapımızın genişliği yüz santimmiş, yüksekliği iki yüz elli. Kiler kapısı da seksene iki yüz elli. İçerideki kapıların hepsi seksene iki yüz elli. Mutfak, salon standart kullanım kapıları ise doksana iki yüz on olarak değerlendirilmiş durumda. Balkonun kapısı ise diğerlerinden biraz daha dar, seksene iki yüz ellilik bir kapı olarak bize yapılmış. Burada K bir, K iki, K üç olarak gördüğünüz kısımlar dışarıdaki kapıların size kodlarını aslında veriyor. Yani buradaki K bir, K bir, K bir aynı kapıları, K iki başka benzer bir kapı var mı? Buna benzer başka kapı yokmuş. K üç diyerek de doksan iki yüz onluk, doksan iki yüz onluk kapıları size numaralandırıyor, numaralandırıyor. Yani her kapıya kapı bir, yani K bir, K iki, K üç değil, aynı değerleri taşıyan, e, kapı ve pencerelere, e, değerleri giriyoruz. Dışarıda da bakın P bir olarak verilen bir alan var. Dış pencere olarak verilmiş. Bazen hata da yapabiliyorlar. Buradaki bütün pencereler yüz elliye yüz altmış olarak görmüş olduğunuz gibi değer kazanmış. Burada bir ufak yanlışlık yapılmış. P iki yazılması lazımdı. P iki diyerek de elli seksene iki tane pencere olduğunu bize gösteren alanı yaratabiliyorduk. Şimdi ilk önce şu giriş kapısına girelim. Boşluklarımızı oluşturalım. L enter diyorduk. Kenar noktasına bekledik. Yukarı doğru geliyorum. otuz enter. İç kısma doğru yirmi enter. E S C diyerek komuttan çıkıyorum. Daha sonra yapacağım işlem offset. yüz santimlik bir offset vereceğim bu çizgiye direkt yerine oturması için. Şimdi buradaki projeye tekrar baktığımızda şimdi yirmi santim burada boşluğumuz var. yirmi içerideki duvarımızın kalınlığı var. Burası yirmi gibi durmuyor. Yani görüldüğü üzere burası muhtemelen ya on ya on beş olarak değer görülmüş. Ona göre bir ölçü gireceğiz. Çok önemli değil o şu an için. O F Enter dedim. Toplamda elli beş santimlik bir offset gireceğim bu çizgiden. yirmi santim buraydı. yirmi santim burası, kırk, on beşte buraya girdik. Totalde elli santim, elli beş santimlik bir offset dağıtmış olduk. İçerideki kapılarımız doksan santim olduğu için tıkladım, yukarı doğru doksan enter diyorum ve buradaki diğer kapımı da yerleştirmiş oluyorum. Balkon kısmına gelelim. Balkon kapısını açabilmek için yukarı doğru çıkıyoruz. Sol üst tarafta yine bir ölçümüz var. Bize otuz olarak verilmiş. Kapımız da seksen santim genişliğinde.
L enter diyoruz yine. Kenar noktasında bekledik. Alt kısma doğru iniyoruz. otuz enter. İç kısmı doğru çektik. yirmi enter E S C diyerek komuttan çıkıyoruz. Yapacağımız işlem yine aynı. Bu sefer seksen santimlik bir offset vereceğiz ve balkon kapımızın da yerleşimini gerçekleştireceğiz. Bunlar hazır. Şimdi şuradaki pencere kısımlarımızı da bir açalım. Daha sonra içeri kısımlara doğru yavaş yavaş geçmeye başlayabiliriz. Bize burada verilen pencerenin hepsi yüz elli santimlik pencereler. Bu noktadan, yani şuradan bahsediyor. Bu noktadan buraya kadar bir alanımız var. yüz santim. Daha sonra yüz ellilik bir offset yapacağız. Tekrar L enter diyorum. Kenar noktasına bekledim. Endpoint yazısını gördünüz. Aynı çizgi üzerine devam ediyorum. yüz enter dedim. Alt kısma doğru yirmi enter deyip E S C diyerek komuttan çıkıyorum. Daha sonra O F enter dedik ve buraya yüz elli enter diyoruz. Ve bir tane offset alıyoruz. Alt kısım içerisinde de aynı durum geçerli diye biliyorum. Evet, yüze yüz. Kenar noktasında bekledik. Sol tarafa doğru kayıyorum. yüz santim geldim. İçe doğru yirmi E S C diyerek komuttan çıkıyorum ve daha sonra O F enter, en son değer yüz elli olduğu için enter diyerek diğer penceremde yerini yerleştirmiş oldum. İçeride bir penceremiz daha var ön kısımda. Size burada total uzunluğu iç alanda verilmiş. iki yüz beş dediği alan dışarıdaki noktadan buradaki noktaya kadar olan alanı size veriyor. iki yüz beş santim alt kısımdan gelecekmişiz. Kenar noktasına bekliyorum. Yukarı iki yüz beş enter dedik. İç kısma doğru yirmi enter deyip E S C diyerek komuttan çıkıyorum. Ve daha sonra O F enter diyerek tekrardan pencerem için bir alan yaratıyorum. Trimleme işlemini en son yaparız. Şu an girmemize gerek yok. Şimdi mutfak kısmından başlayalım duvarını oluşturmaya. Şimdi dışarıda bize bu mutfakların duvarları nereye geleceğinin ölçüleri verilmemiş ama iç kısımlarda bize bu ölçüler verilmiş durumda. iki yüz seksen santim alt kısma geliyorum ve çizgimi boydan boya getireceğim. Kapıyı yerleştirirken buradaki alanı kullanmam yeterli. Yani buraya gelip üç yüz seksenlik bir çizgi çekip offsetleyip ucunu birleştirmektense tek bir çizgi çekip kapı boşluğunu açıp trimlemek benim için daha basite gelecektir. Ve enter diyorum. İçerideki noktada bekledim. Alt kısma doğru geliyorum. iki yüz seksen enter dedim. Bakın çizgimi şu kenar noktasını hizalayalım. Bekledim. Karşısına aldım ve tıklayarak bir tane çizgi oluşturuyorum. İçerideki bu mutfak duvarımız da yirmi santim kalınlıktaymış. Aşağı doğru offsetlemiş oldum. Şimdi gelelim ikinci alanımıza. Alttaki kısmı yaratmaya başlayalım.
Kiler kısmının olduğu yeri. Zaten hiza olarak buranın karşısı direkt net olarak geliyor. Buranın da bakın ölçüsü bu alanda bize verilmiş durumda. Yani yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz seksen. Yani şu noktadan şu noktaya iki yüz seksenlik bir alanımız var. O yüzden geleceğim yer L Enter diyorum. Kenar noktasına bekledim. Sola doğru iki yüz seksen Enter diyorum ve buradaki alana geliyorum. Fark ettiyseniz buradaki çıkıntı kısmı da burayla hemen hemen aynı hizada. O yüzden mantık olarak bunu aynı kısmına tutacağım. Daha sonra uzunluğunu gireriz. Belki beş santim daha fazla uzun burası galiba. Evet, şöyle bir bakıldığında beş santim daha uzun geliyor. on beş santimlik bir çıkıntıya sahip. Ben buraya on beş enter diyorum. yirmi enter ve alt kısma doğru on beş enter diyerek buradaki duvarımı oluşturuyorum. Daha sonra L enter diyerek bana buranın iç uzunluğu verilmiş durumda. İçerideki duvarı oluşturabilmek için içerideki yerde duruyorum. Yukarı doğru yüz yirmi enter deyip hizamı bunun karşısına denk getiriyorum. Kenar noktasına bekledim. Endpoint yazısını gördük ve çizgimi buraya atıyorum. altmış olduğum kısım iç çizgiyi bana veriyor. Yani şu anda burası yüz beş santim olarak değer kazandı. Daha sonra O F Enter diyerek şunları bir joinleyelim. J Enter, O F Enter. Şuna dikkat etmeniz lazım. İkisini offsetlediğiniz takdirde bu hatayla da karşılaşıyoruz genelde bu çizimler yapılırken. on santim bana yer verilmiş. Ama alttaki benim kapı kalınlığım yirmi santimlik bir duvar kısmına oturuyor. Bu hatayı yapmamanız için burada ekstradan bir trimleme işlemi gerçekleştireceğiz. O F Enter diyorum. on Enter dedim. Buradaki alanı alt kısma doğru getiriyorum. Daha sonra bunu seçtim. Bunu yirmi Enter diyerek buradaki alana denk getiriyorum. Ha, dilerseniz çizgiyi seçip kısaltabilirsiniz. Tekrar tıkladım. Kenar noktasını seçiyorum. Buradaki alanın düzeltmesini bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bizim içerideki kapımız da seksen santimlik bir kapıymış. O F Enter dedim, seksen dedim ve buradaki çizgiyi buradaki alana seksen santim offsetlemiş oldum. Kiler kısmının giriş alanı da şu anda hazır durumda benim için. Diğer hazırlayacağımız alan ise proje üzerinde V G ve lavabo'nun olduğu alanı gösteren kısım.
Bu duvardan bu duvara yüz, yüz, iki yüz, iki yüz on, iki yüz kırk santimlik bir boşluğumuz varmış. L enter diyorum. Kenar noktasına bekledim. Aşağı doğru iniyorum. iki yüz kırk enter dedim. Şimdi buranın uzunluğuna bir tekrar göz gezdirelim. yüz otuz santimlik bir boşluğumuz varmış. Çizgiyi getirdik. Kenar noktasına bekledik. üç yüz altmış santim gelmemiz gerekiyormuş. Tekrar tıklıyorum. Buradaki alan tek bir yirmi santimlik alan üzerinde. Bunu direkt çizebilirim. yirmi enter dedim. Kenar noktasına geldim ve burayı bu şekilde kapatmasını gerçekleştirdik. İçerideki tuvalet kısmı ve lavabo kısımlarının birer tane kapısı mevcut. Şimdi içerideki ana duvarımız on santimdi. Buradaki alanın değerini girdik. Şimdi bizim burada yapmamız gereken buranın alanını belirleyip burayı kapatmak, buranın alanını belirleyip burayı kapatmak olacak. Bunun için yine L enter. Kenar noktasına bekledim. yüz yirmi beş santim geliyorum. Direkt buradaki alanı kapatacağım. O F enter diyoruz. on enter dedik. Bir yana offset dedik. Daha sonra buradaki alanımız hazır zaten. Biz buradaki duvarımızı karşıya kadar uzatacağız. L enter diyorum. Kenar noktasına bekledim. Buradaki duvarı yerleştirdim. O F enter diyerek de yirmi santimlik buradaki duvar kalınlığımızı da vermiş oluyorum. Şu anda yerleşmesi gereken bütün alanlar hazır. Sadece iki tane kapımız kaldı. Tekrar L enter diyelim. onar santimlik çıkıntılar genelde kapıların, kasaların oturması için yeterli bir alan tanıyor bize. O yüzden on santim yukarı çıkıyorum. Çizgimi attım. Tekrar offsetleyeceğim. Burası da seksenlik bir kapıymış. Tıkladık. Yukarı doğru seksen olarak giriyoruz. Tekrar L enter dedik. Kenar noktasında bekliyorum. Buraya tıkladım. on santim geliyorum. on santimde buradaki duvarı çiziyorum. İçerideki duvarımız on santimde. Tekrar O F enter deyip seksen enter diyerek buradaki alanı karşı tarafı offsetliyorum.
Bir de mutfağın girişinde kapımız kalmış. Bunun bize verilen genişliği görmüş olduğunuz gibi yirmi santim sağ, doksan santimlik bir kapımız var. Tekrar L enter dedim. Kenar noktasında bekliyorum. yirmi enter dedim. yirmi enter dedim. Ve buradaki çizgimi çekiyorum. Sürekli aslında aynı işlemin tekrarını yapıyoruz. Sadece yerleri farklı. Bazen daha farklı işlemler olarak gerçekleştiriyoruz. Şimdi buradaki çizim işlemlerimiz bitti. Kontrol edelim tekrar. Bir problem yok. Tamamının seçimini yapıyorum ve T R Enter diyerek trimlemeye başlıyorum. İçerideki pencerem alandan başladık. Kapı kısmımızı trimleyelim. Buradaki alanımızı trimleyelim. Ve boydan boya trimledik. Burası da trimlendi. Burası da trimlendi. Şimdi trimlemeniz gereken duvar içleri kalacaktır. Bunlara da dikkat edin. Teker teker duvarların iç kısımlarını trimliyorum. Proje okumada size ekstra bir rahatlık sağlar. Yani çok bazen hani yapılmaması da çok böyle göze batmaz ama genelde e, yapmaya çalışın. Orada orası orası tamam. Var mı başka? Arada bir tane çizgimiz var. Bir tane de şurada bir alanımız mevcut. T R Enter diyelim. Ve buradaki alanımızı da trimlemiş olduk. sekiz dakikamız var. Merdiven çizmek için yeterli bir alan. Şimdi L Enter diyorum. Bir tane merdiven kısmımız var. Tabii bunu demeden önce bir katmanlarımı oluşturayım. Şu an merdiveni çizeceğim. İkinci ders pencere falan geçeriz. Merdiven dedik. Bunun rengini değiştiriyorum. Magneta'ya çevirdim. Ölçüsü benim için yeterli. Trimli yapmama şu an için gerek yok. Şimdi L Enter demeden önce buradan katmanımızı seçmemiz lazım. Daha sonra L Enter deyip çizgimi çekmem gerekiyor. Burası alt duvara sıfır olarak verilmiş. O yüzden direkt hizalama kısmını kullanabiliyorum. Ee, bize standart bir offset verilmemiş ama genelde merdivenlerin standartları yirmi dört yirmi yedi santim aralığında e, değer gösteriyor. Biz buna yirmi beş santim diyebiliriz. Veya girişte merdivenler otuz olarak verilmiş. İsterseniz otuzar santim olarak da girebilirsiniz. Çok büyük bir problem değil bizim için. otuz santim diyerek devam edelim. Totalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çizgimiz var.
Şu anda merdivenimizin basamaklarını oluşturmuş olduk. Bizden istenilen yer ortada bir alanın olması, otuz santim genişliğinde olmasını istiyor. Bunun için L Enter deyip Snap kısmında midpoint'imizin aktif olması gerekiyor ki tam merkezini tutup bir tane çizgi çekelim. Buradan tuttum. Buraya kadar getirdim. Şimdi totalde otuz santim istediği için on beş yukarı, on beşte alt kısmı offset'ini veriyorum. İçerideki çizgiyi siliyorum. Daha sonra L Enter diyerek buradaki çizgileri birleştirebiliyorum. Daha sonra soldan sağa seçim yaparsanız hatırladığınız üzere sadece noktaların üzerinde teğet geçen yerleri size alacaktır. Buna da J Enter diyerek bir poligon haline getiriyorum. Daha sonra da bunu bir hani beş santim offsetleyeceğim iç kısma doğru. Şu an için projeye de uygun özellikte oldu. Daha sonra buranın tamamını seçip T R Enter diyerek baştan sona trimleyebiliyorum. Şu içerideki kısımlarımız da var offset'e denk gelen. Bunları da trimleyelim. Şu an için projemin hemen hemen yüzde ellisi yüzde altmışı bitmiş bulunmakta. Yapmamız gereken kısım L A Enter diyerek, tabii siz bu çizimleri yaparken e, duvar, duvar tarama vesaire diye e, katmanlarınızı açın. Ben buraya şimdi pencere, daha sonra kapı, kapı kesik yazalım. Bir de kapı taramayı atalım. Daha sonra oluşturacağımız bir alan var mı diye şöyle bir gözden geçirelim tekrar. Kapı, kapı tarama, pencere şu an için yeterli. Tekrar L Enter diyerek bunların bir e, renklerini değiştirelim. Kapıyı kullanırken sarı kullanıyorduk hatırlarsanız. Düz bir çizgi halindeydi. Kapı kesik çizgimiz de yine sarıydı. Ve bunu line tipten continuous'a geliyorduk. Yükle diyorduk. Yükle dedikten sonra herhangi bir center çizgisi seçerek OK diyorduk. Center'ın üzerine gelip OK derseniz değiştiriyordu. Buna dikkat edin. Kapı tarama kısmı gene düz kalacak. Sarı renkte olması benim için yeterli. Merdivenimizde bir problem yok. Penceremizde maviye çevirebiliriz. Şu an için ekstra olarak e, ölçü kısmını da açalım.
Bunu standartta beyaza çekiyorduk. Yazı diye de bir katman oluşturabilirsiniz. Bu da beyazda kalabilir, bir problem olmaz. Bunun haricinde buraya yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Ee, şu an için yok. Daha sonra Design Center'dan hazır malzeme çekimlerinin içeriğini almaya başladığımızda ekstradan göstereceğim alanlar var. Bir de L A Enter diyerek duvar tarama tarama kısmını oluşturabiliriz. Hazır şu an duvar tarama kısmında aktif olmuşken şunu da rengini değiştirelim, beyaza çevirelim duvar taramamızı. H Enter diyorduk. Bu sayfa birazcık geç yüklenebilir. Merak etmeyin, acele de etmeyin zaten. A N S I otuz altıyı seçiyorum ve teker teker duvarlarımın iç kısımlarını taramalarını atıyorum. Bu taramaların çizgileri size çok dar veya büyük geliyorsa aşağı doğru çekerek daraltabilir. Yukarı doğru scale kısmından çizgi aralıklarınızı arttırabilirsiniz. İlk dersi şimdilik burada bitiriyorum. Bir kayıt alsın. on on beş dakika sonra e, ikinci dersimize başlamış oluruz. Yine WhatsApp üzerinden e, sizi bilgilendiririm. Eğer bir sorunuz varsa da aradayken WhatsApp üzerinden bana şu anda sorabilirsiniz. on beş dakika sonra görüşmek üzere.